Hepinize selamlar kankalar. Ben sıfır bir Berkay. Bugün yanımda bugün bir dak W S var. Kendisi e, dört, dört nokta bakın dört nokta elli elli e, elli yedi bin abonesi var. elli bakın dört nokta bakın dört nokta elli yedi bin abonesi var. Bugün Muhammed Kuzey Arı var. Yani bir dak W S ile bugün E, Cinayet Gizemi iki oynuyoruz. M M iki. Arkadaşlar yani bildiğiniz üzere her gün böyle aynı videolar çekiyorum işte. <clears throat> T S V videosu, işte P U B G videosu. Bu sefer de bir dak W S çağırdım. Kar- kardeşim Allah razı olsun geldi, sağ olsun var olsun. Evet. Bugün bir dak W S ile Cinayet Gizemi iki oynuyoruz. Evet kankalar, videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın abi. Gerçekten çok ayıp ediyorsunuz abi. Abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. Hatta kendisi bile diyor bakın abi, bakın Supus C D V diyor yani abone olun diyor. Tabi dediğim gibi abone olursanız çok sevinirim abi. Hazırsak videomuza geçelim abi. Kankalar şu anda oyun başladı abi. Bu arada kankalar bu arada e, Muhammed Kuzey Arı'nın bu arada hesabını şu anda ekranı görüyorsunuz. Bu arada Muhammed Kuzey Arı'ya bu arada abone olabilirsiniz abi. Kankalar bu arada adamın abonesi baya fazla. Tabi sizler de onun da kanala abone olursanız abi çok mutlu olurum. Ya ananı sikeyim orospu çocuğu ya. Ya bir de başlattık hemen ananı sikeyim ya. Tamam. <clears throat> Kankalar dediğim gibi siz de Muhammed Kuzey Arı'nın kanala abone olabilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Şu an şu anda ekranda gözüküyor abi. Abi tekrardan masum oldum. Geldim şu anda Muhammed Kuzey Arı burada. Ben tipimi troll yapacağım bir ara. Kanka bence net yapmalısın. Bence yaparsan çok güzel olur. Bence yapmalısın yani. Sonuçta ben zaten troll çok severim. Troll yapmayı inanılmaz severim. <clears throat> Oğlum ben katil değilim. Benden niye kaçıyorum? Ben katil değilim. Bak gördün mü? Ben, ben katil değilim kardeş. Katil bu. Yemez lan, yürü git bak gelme. Gelme. Gelme, katilsin biliyorum. Ben uzak dur. Bak bana yaklaşma. Bana yaklaşma. Bana yaklaşma abi, katilsin. Senin ananı satayım. Ödüm koptu. Allah çarpsın ödüm koptu. <laughs> Ödüm koptu lan. Bekle abi, geliyorum bir saniye. Oha oğlum sen ne yapıyorsun lan? Lan Mami ne yapıyorsun oğlum? Adam yemiş hey hey bak adam yemiş e, hey neydi lan lan unuttum şey heykele böyle böyle yapıyor. Oğlum yapma şöyle şöyle kardeşim ya. Şimdi ne yazmış bizim kardeşimiz Okan? Ne masum şaka şeriften katilen vermiyor. Ben bilerek ölüm team var. Nikilise yapacağım. Nikilis o ne lan? <clears throat> Ay masumunu ya. Abi geliyor gidiyor bak. Geliyor gidiyor hep bana masum veriyor ya. Bu ne oğlum? Daha demin de bana masum verdi. Niye böyle masum masum? Kanka bu arada bu oyunun bir tane gizli bir, bir bölmesi var. Oraya saklanacağım ama yok lan, buraya yakalanırız ya. Değil mi, yakalanırız? Aha! Aha bak var lan. Aha bak var. Aha şuraya girsene. Ben niye giremiyorum lan buraya? Oğlum bana bak, ben uzak dur. Bana bana yaklaşma. Bak bana yaklaşma. Yakalanmayız herhalde. Aha abi abi abi. Abi. Aha elinde bir şey var lan. Silah mı var, bıçak mı var? Elinde bir şey var ha. Beni görmedi geri zekalı. Onun hemen kör gözüne tüküreyim lan. Elinde bir şey var ha. Ay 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 uzak durun. Bak ben uzak dur kardeşim, ben uzak dur. Allah senin belanı versin abi. Allah senin belanı versin abi. Oğlum ben bu videoda var ya eğer bir katil olayım. Bak ben bu videoda eğer bir katil olayım. Size var ya hayatının sonunu yaşatacağım, bekle. <clears throat> Bak sadece izle, bak sadece izle. Neyse sıradaki şeyimize geçelim. <coughs> Ay, oy.
Evet abi geldim, şu anda ma şey oldum abi, şerif oldum, şerif. Görmüş olduğunuz gibi bakın şu anda şerifim. Ellerim uçtu abi, bir dakika. Kankalar bir iki dakika şöyle çıkayım abi, birazcık soluklanayım. Lan oğlum lan. Korkuyorum. Aha dur şuraya saklanayım da bir. Katil ölürse çok kötü sıkıntı. Kim var lan burada? Vallahi var ya. Bana bak, bana uzaklaş, bana uzaklaş. Aha bıçak lan oğlum. Nasıl sıkıyoruz lan bu silah? Aa pardon, dur şöyle. Nasıl sıkıyor bunu ama? Bu silahı nasıl sıkıyorum ben? Ben nasıl sıkıyorum bu silah? Silah sıkmayı ben bilmiyorum. Ananı sikeyim abi, silah sıkmayı bilmiyorum dedim ya. Nasıl sıkılıyor oğlum bu silah ya? Abi gene masum oldum. Ya bu nasıl bir şanssızlık abi, gene masum oldum ya. Aha. Şey buldum, gizli bölme buldum. Burası saklanırım ha. <laughs> Ama yok lan, çok belli oluyor ya. Değil mi? Çok belli oluyor. Bir yerden ateş yanıyor, bir, bir et var. Tavuk mu yani? Ne yani oğlum? Tavuğu harcamışlar. Aa tavuk var, tavuk var içeride, tavuk var. Kim nerede? Katil Mami, katil Mami. Lan ittirme amına koyayım çocuğu, ittirme. Katil Mami abi, katil Mami. Ya oğlum. Ya adam yüzünden öleceğim amma ya. Amına koydum var ya. Amına koyayım, adam yüzünden öleceğim amına koyayım şimdi durduk durduk yere ya. Ne lan? <clears throat> Abi lan oğlum beni öldürme, beni öldürme. Allah belanı versin Okan. Okan Allah belanı versin Okan. Oğlum ben katil olup seni öldürmem lan Okan. Bekle oğlum sen. Oğlum beni niye vuruyorsun lan? Lan beni niye vuruyorsun? Beni niye vuruyorsun? Aa şerif oldum ya. Aa, ben şerif olmak istemiyorum. Bak bak bak. Bak ben katil olmak istiyorum kardeşim. Ama sen geliyorsun bak bana geliyorsun. Ee, şerif veriyorsun. Bak ben silah kullanmayı bilmiyorum. Silah kullanmayı bilmiyorum derken yani bu oyunun silah kullanmasını bilmiyorum abi. Yani bir adam akıllı da. Yaklaşma lan. Yaklaşma vallahi vururum. Ananı satayım. Geliyor. Geliyor. Katil bu. Am, katil bu. Lan! Çıkışı nerede buranın? Katil çıkışı nerede? G G's. G G's ne alaka?
Onu saklanayım. Yürümesinler. Katil kim olduğunu öğreneceğim. Sana var ya kafasına vur. Aha katil. Yaklaşma lan. Yaklaşma lan. Vallahi vururum, yaklaşma. Yaklaşma. Lan yaklaşma. Ananı satayım. Ananı sikeyim abi. Ananı sikeyim ya. Ananın avradını sikeyim ya. Katil buymuş oğlum ya. Of abi of ya, bir kere katil olmak istiyorum ben bu oyunda ya. Yani şunu söyleyeceğim. Yani o kadar çok sinirim bozuldu ki. Yani yemin ederim. Yani bir kere bile katil olamıyorum bu oyunda. Ah, hayat böyle olmayacaktı dostum. Ulan bir kere bile katil olamıyorum ya. Ya oğlum bak ben ne şanssız bir insanım abi ya. Vallahi billahi ya. Gördüğüm var ya en şanssız insan benim abi şu hayatta. Neyse sıradaki oyunumuza geçelim. Kankalar gene masum oldum. Ya abi bu nasıl bir şanssızlık ya. Aha Okan burada. Okan yanına geldim. Adamım benim ya. Adam adam. Lan ben nereye kaçıyorum? Katil değilim oğlum, gel ben masumum. Ka katil bu. Çık lan. Arkamda biri var. Bu ne katil, inanmıyorum. Bu ne yapıyor? Saklandığına göre katil o. Saklandığına göre katil o abi. Saklandıysa katil kesinlikle bu. Aha. Katil kim oğlum? <clears throat> Balkon sen niye kapatıyorsun kardeşim? Bu mal niye sıkmaya çalışıyor? Çok merak ettim şu an. Lan bu, lan bu, lan bu mal bizi vuruyor. Lan oğlum katili vuracaksın. Geri zekalı katili vuracağım. Mal oyun mal. Katil kim abi? Merak ettim şu an. Bir bakalım katil. Aha katil bu. Çık katil bu. Katil bu net. İnanma bak ben yemem o işleri. Katil bu abi, bu arkamda beni takip ediyor. Sen beni takip ediyorsun? Katil. Ananı satayım. Ay, ay, geliyor. Katil yürü yürü. Katil yürü katil katil yürü yürü. Ka geliyor. Abi abi tamam. Ananı sikeyim. Ya abi bir şey söyleyeceğim. Adam hep peşimi kovalıyor ya. Abi bak şu oyunlarda ne kadar hep beni kovalıyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Yani bütün oyunlarda herkese bak, herkes hep beni kovalıyor. Ya abi benden bir kurtulun gidin artık. Beni ya beni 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 bak. Beni peşimi bırakın kardeşim. Tamam mı? Ben size bir şey yapmadım. Ve peşimi salın bak. Eğer ben bu oyunda katil olursam, bak ben bugün katil olursam, bu bak şu sıfatını tipini sikeyim ya. Bu sıfatını ben tipini sikeyim ya. Oğlum eğer ben katil ol- olursam var ya, o kızı var ya öldüreceğim oğlum, beklesin onu.
Geldim kankalar. O, e, Mu-, e, Muhammed Kuzey arı bir şey yazıyor. Ma-, Mami ne yazıyor Mami? Çok oğlum önünden çık çık. E, dört bin dört yüz on bir kere katillikle kazandım. dört yüz yirmi üç e, şeriflikle, iki bin on yedi masumlukla. Masumlukla. Ha, ha. Ya oğlum sen bir siktir git ya. Aa, öldür beni, öldür beni. Ananı satayım. Aa. Ey, ölecektim az daha. Çık oğlum, kaç kaç kaç, bekleme. Arkadaşlar kızın kim olduğunu gördüm abi. Katil bu kızmış. Katil madem buradaysa o zaman o burada nasıl gülüyor? Oh! Abi katil bu, katil bu, katil bu, gülüyor katil. Oğlum ben de uzaklaşım abi. Ben size bir şey yapmıyorum. Bak ben uzaklaş. Uzaklaş abi, uzaklaş abi, uzaklaş abi, uzaklaş. Okan buraya gel, Okan gelecekler. Okan buraya gel. Oğlum sen ya bak, oğlum sen benim başıma bela mısın? Adamın videonun ortasını yaptığı işe bak ya. Arkama gelmiş şey yapıyor. Siz, siz anladınız. Neyse abi. Oğlum ayıptır lan, yapma lan oğlum. Katil şu kız abi. Hepimizi öldürecek. Ya pardon, bunu ikizi. Abi ananı satayım. Hayır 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 hayır. Çık lan. Oğlum sizin sıfatınızı sikeyim. Siktir gidin şu yandan. Okan! Okan kardeşim! Okan! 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 Ödeni o ara ödettireceğim lan. Kardeşimi vurdunuz oğlum. Ne diyorsun lan? Oğlum ayıp lan. Oğlum ben sana ben sana ne yaptım kardeşim? Tamam konuşma lan ben de. Ben bir daha ben sana video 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 çekmem. Git lan. Ayıp lan, ben sana o kadar ne yaptım kardeşim? Ben de konuşma. Ben burada duracağım. Konuşma lan benimle. Tamam şaka yaptım. Tamam şaka yaptım. Tamam şaka yaptım. Şaka yaptım abi. <laughs> Tekrardan onu satayım.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Onu satayım. Katil oldum.
There's a million other people with the same stuff.
Katil oldum.
You really think you're different, man, you must gonna make it.
Katil oldum. Katil oldum.
There's no way that you make it. Yeah, maybe you could fake it.
Ben oğlum kimse siktik lan. Lan silahımda kaldı. Koş koş koş. Vur abi. <laughs> Silah kim aldı? Ne oldu? Bütün kaldı. <coughs> Geliyorlar.
Geliyor. Abi vallahi geliyor. Öleceğim, geliyor. Geliyor abi, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Geliyor vallahi geliyor. Abi şu an peşimde gidiyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Topla topla. <clears throat> O kızın intikamımı aldım ama bir tane kız var, onu öldürmezsem adam değilim abi. Aha, buraya gel. Öldüreceğim seni. Ay! Sıfatının ağzına tükürdüğüm. Buraya gel, sıfatına tükürdüğüm, buraya gel. Buraya gel yavşak, ben sana kaçıyor muydum ben? Ha? Kodumun korkağı senin, buraya gel. Ay benim amına koyayım orospu çocuğu ya. Vurdu ya. Ne yapıyorsun oğlum sen? Orospu çocuğu. Oğlum sen ananı sikerim lan. Yarram haydır lan orospu çocuğu. Ya oğlum sen bir dur lan. Oğlum şimdi gel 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 lan buraya, dayayacağım oğlum sana, gel buraya. Gel buraya lan. Buraya gel lan, buraya gel buraya. Hop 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 hop. Adam ol lan. Amına kodum kaşar, adam ol. Adam ol, adamı böyle sikerler ha, adam ol lan. Tavuk. Neyse kankalar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım, umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet. Bu arada bu tarz videolar devam etsin mutlaka yorum yazmayı unutmayın. Bu arada bir dak W V S kanala da abone olabilirsiniz. Videoyu da kapatıyorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.